Çok güzel olmuş.
Bundan daha can sağlığı. Allah razı olsun yapanlardan, bir taş koyanlardan bir yeri.
Burası bir yerimiz oldu sonuçta. Belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Alanımız çok güzel. Alan gerçekten güzel. Şu an bak yağmur yağıyor. Biz diğer pazarda olsaydık şu an ıslanırdık.
Kapalı olması iyi olmuş. Geniş alan. Teşekkür ederiz.
Pazar için Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'e teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Cüneyt Başkanıma çok teşekkür ederiz böyle projesi için. Bugüne kadar biz bunu en az yirmi yıldan beri bekliyorduk. Bugüne kısmetmiş, yani ona kısmetmiş. Gerçekten bizim için de rahatlık ve halk için de rahatlık. Başarının devamını diliyoruz gerçekten. Allah bin kere razı olsun. İnşallah hepsi böyle olur Cüneyt Başkan sayesinde. Yani yorulduk gerçekten yıllardan beri şemsiye açıp kapatmaktan, yağmurdan, çamurdan, güneşten. Yani sonuç olarak biz de amme hizmeti verirken vatandaşa keyifli bir hizmet sunmak isteriz yani.
İnanın ki böyle bir pazar yeri şu anda Tekirdağ'da bulunmamaktadır. Ve helal olsun bizim belediye başkanımıza. Sayın Cüneyt Yüksel şöyle bir yeri bize bağışladı, bağışladı. Şu anda hem esnaflarımız hem alışveriş yapan kişiler rahatlıkla gezip yağmur altında ıslanmadan rahat rahat işlerimizi yapıyoruz. Pazarımızı yapan insanlarımıza araç yerleri ayarlamışlar. Mahallelerde bu pazar yerine gelen insanlar araçlarıyla bir sürü sıkıntı çekiyordu. Bugün bakıyoruz insanlar cıvıl cıvıl koşturuyor. Ne yağmurda kaçıyor ne de araçlarını düşünüyor. Gerçekten Allah razı olsun.
Kapalı pazar yeri gerçekten çok mükemmel, çok güzel. Bulunmaz bir nimet. Çünkü bak şimdi hava yağıyor. Öbür tarafta olsaydı pazar dağılmıştı yani. Hiç kimse bir iş yapamayacaktı.
Şahane olmuş. Dört dörtlük yani.
Hayırlısı olsun inşallah. Çok memnun olduk. Yani daha iyi günde böyle yağmur da yağdı. Onun faydasını da gördük. İnşallah Tekirdağ'da her yerde böyle kapalı pazar yerini istiyoruz yani. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Herkes için hayırlı olsun.
Süleymanpaşa Belediye Başkanı çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir mekan yapmış biz halkımız için. Yağmur olmasına rağmen şu anda herkes kendi alışverişini güzelce yapıyor.
Allah razı olsun. Yağmurdan, yağıştan kurtulduk.
Süleymanpaşa Belediye'mizin yaptığı kapalı pazar yerimiz çok güzel oldu. Mutluluk duyuyorum. Normal bir aile geldiği zaman çocuğu oynatabilecek parkında, çayını içebilecek Altınova semtine hayırlı olsun.